Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yılı bütçesi ele alındı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, bakanlığının bütçesine ilişkin açıklamalarda bulundu. iki bin yirmi dört yılında Şırnak, Hakkari, Van başta olmak üzere toplam seksen dört sondaj tamamlanmış olup bu rakamı yıl sonunda yüz üçe çıkaracağız diyen Bakan Bayraktar, bu sayede altmış altı milyon varillik yeni rezerv keşfettik. iki bin yirmi beş yılında ise yüz kırk üç arama sondajı yapmayı hedefliyoruz dedi. Bakan Bayraktar, Akkuyu Nükleer Güç Santrali tümüyle devreye alındığında Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yüzde onunu karşılayacak ve yıllık yedi milyar metreküp doğal gaz ithalatıyla otuz beş milyon ton karbon salımı önleyecektir diyerek iki bin otuz yılına kadar yirmi milyar doların üzerinde enerji verimliliği yatırımı gerçekleştireceğiz diye de belirtti.